Maddi ve manevi olarak yeterli olmayan insanlar çocuk sahibi olmamalı bence. Gerçekten bir çocuğu yetiştirecek kadar maddi güce, gelire sahip misiniz? Ya bu yani o çocuğu dünyaya getirince kendi hayatınızdan vazgeçmeyecek kadar, kendi hayatınızdan vermeyecek kadar ve o çocuğu gerekli refah seviyesinde, gerekli ve yeterli bir şekilde, en iyi şekilde yetiştirecek kadar maddi güce sahip misiniz? Psikolojik olarak belli bir testten geçirilmeli anne baba adayları. Belli bir heyetten. Hem de heyetten diyorum, tek bir doktordan da değil. Yani gerçekten psikolojik olarak, ruh sağlığı olarak, akıl sağlığı olarak o insan çocuk yapmaya e, uygun mu? Yeterli mi? Akıl, ruh sağlığı, psikolojik açıdan. Çünkü çoğu zaman görüyorum etrafımda ya kişinin kendisi çocuk, daha kendisi çocuk, kendisi büyümemiş çocuk yapıyor. E sen kendin yetersiz olursan o çocuğa ne verebilirsin? Sen daha kendin büyümemişsin, kendin yetersizsin. O çocuğa hiçbir şey veremeyeceksin. Yetersiz bir anne babadan yetersiz bir çocuk olur. Ve o yetersiz çocuk büyüdüğü zaman o çocuklukta geçirdiği ve o çocukluğunun eksikliğiyle bir ömür boyu yaşayacak. Bir ömür boyu o çocukluğunun eksikliğini tamamlamaya çalışacak. Maddi olarak da çoğu zaman görüyorum insanlar kendinden vazgeçiyor, her şeyini çocuğuna veriyor. Yine yetmiyor. Kendi hayatından, kendi yaşamından, kendi hayallerinden tamamen vazgeçiyor ve her şeyini o çocuğuna veriyor. Daha doğrusu olmayanı veriyor. Yine yetersiz. Ve çocuk bu sefer ne oluyor? Çocuk da yetersiz kalıyor. Maddi manevi olarak. Anne baba da yetersiz kalıyor. Kendi hayatından vazgeçiyor. İki taraf da hayatını yaşayamıyor refah seviyesi içinde. Yani işin özü bence anne ve baba adayları maddi ve manevi olarak yeterliyse çocuk yapmalılar, çocuk getirmeliler dünyaya. Maddi ve manevi olarak yeterli değillerse getirmemeliler ve bu her çocukta aynı sınav, aynı prosedür olmalı. Yani bir çocuk yaptınız, ikinciye yetersizseniz o da yapılmamalı. Benim fikrim böyle, bence böyle. Emin olun böyle olduğu zaman her şey çok daha düzgün olur. Az ama öz olur. Hani çok olunca, hani çok çok insan çok iş yapmıyor ya. Benim düşüncem bu, naçizane. Ya sizin fikriniz nedir? Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum, sizi seviyorum.